Hadi eve gidelim. Bu arada kardeşim yeni yaptığım kombine hiç bakmadın.
E,
Çok terledim ya. Zaten yaz da gelmek üzere. İn şundan. Hadi gel. Bebek.
İlkbahar olmasın o.
Ne?
O ilkbahar olmasın.
Ya İşte zaten ilkbahar gelmedim. Bu arada gelinlik kostümünü almak istiyorum yani kıyafetini ama annem izin vermiyor. Baksana buraya köpek balığı şeyi yapmıştık. Çok güzel.
Heh. Benim Legolarım sayesinde yaptık yani.
Bu Lego, bu Lego mu ya? Bakayım eleyim.
Evet.
Aa harbiden bu Lego.
Evet. Benim aldığım şeyi ben mi yapıp tasarladım?
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu gemi de çok güzel.
Ha bu Lego gemi mi?
Lan bu Lego gemi mi?
Evet.
Ben niye yeni fark ettim ya?
Bilmem onu.
Çok da yumuşak. Nasıl yaptın? Bu arada bir şey diyeceğim, eve yeni biri geldi. Bakayım.
Ben bir Lego prosuyum abla valla.
Aa bir şey diyeceğim. Hani böyle bazı kapı çalıyor kardeşim.
Zil çalıyor.
Bakayım.
Abla valla sen benim gibi bu işler pro olamadın ya.
Kardeşim bugün arkadaşımın evine gideceğiz. Bu yüzden süslenmeliyim. O zaten çok zengin. Hep bana hava atıyor.
Abla bir şey diyeyim mi ben sana?
Ne?
Hey, he bana bir şey yap. Akşam seni arkadaşının yanında ne yaparım bilemezsin.
Ne ya?
Söylemeyeceğim yapar. Eğer bana hele bir muamele yap. Ben sana akşam ne yaparsam yap. Ben sana akşam yaptığım şey seni arkadaşının yanında zortingen yapar.
Bir şey diyeceğim ya.
Yani bana öyle muamele yaparsan akşama
Yapmazsam ne olur? Yaparsam ne olur?
o şey söylerim ve kardeşin tarafına zor da olursun yani.
Uf bu çok güzel bir şey. Şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Eteğim böyle süslü bir şey seçtim. Nasıl?
Abla herhalde bana muamele yapmayı düşünmüyorsun yani zor olacağım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Üstüme de bunun gibi bir şey giyeyim değil mi? Çok güzel değil mi bu böyle uzaylı eteği? <coughs> Ömür ama <coughs> üstümü değiştirirken. Kardeşim.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bana demiştin ya bana bu muameleleri yapma diye.
Evet.
Sana yapacağım.
Tamam. <laughs> Sen zor ol. Sen arkadaşının yanında ezik düşmeyi sen karar verdin.
Arkadaşımın yanında ezik düşme ihtimalim %0. Çünkü mükemmel giyineceğim.
Hayır hayır, benim o şey değil. Söylemeyeceğim tabii. <laughs> Kıyafetle ilgili.
Ya ne diyorsun sen sabahtan beri ya?
Hadi tamam. Yaparsan yap ama yaptı. Sonra vallahi abla sen okuma yazma bilmiyorsun be. Bu P K D K D P K X D yazılıyor bu.
Onu annem yazdı.
Yo, annemin okuma yazması var ama senin yok. Bak aradan şu anda seni görüyorum.
Hayır bakma.
Ben bu sefer gerçekten güzel. Kardeşim.
Bir yerde ilk başta bir kız konuştu, ardından bir şiş dedi.
Bilmiyorum ya. Kesin yan komşu. Hep öyle yapıyorlar. Kardeşim bu sefer öyle havalı giyineceğim ki.
Ve akşama da öyle zor olacaksın ki.
Niye?
Sen akşamı bekle, sen yaparsan bir akşam bekle, sonra ne olur görürsün artık.
Alright.
Merak ediyor musun hiç onu?
Ne yapacağım çok umurumda değil.
Tamam.
Çünkü...
O çanta açıldı.
Ne?
Çanta ekranı geldi az önce gözümün önünde. Yoksa bir çanta mı koydu gözümün önüne?
Uf kardeşim mükemmel giyindim. Şimdi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz.
Ya niye ikide bir karşı komşudan böyle sesler çıkıyor?
Ne bileyim ben.
Gel.
Woohoo!
Şimdi mi gidiyoruz?
Evet tabii ki de. Gece yatıya kadar orada kalacağız. Yatacağız orada. Sabah annemler alacak.
Hadi gel. Neredesin?
Ya dışarıdayım hadi bebek arabasını aldım.
Tamam. Bunu sen istedin.
Neredesin?
Geldim.
Bir şuna. Ah, hadi gidiyoruz.
Görürsün sen akşama.
Arkadaşımın evine.
Sen akşama göreceksin gününü. Abla yanında donun var mı?
Evet, ne oldu?
Bu akşam sana ihtiyacın olacak.
Ya, aa kanka merhaba. Bak kıyafetlerime. Güzelmiş ama benim kadar değil. Gelin size evi tanıtayım. Burası salonumuz. Şöyle oturuyorsunuz rahat rahat. Tabii oturmanıza çok gerek yok sizin. Neyse. Ay ışınlanabiliyorum bazen evde. Yukarı çıkın gelin.
Ben ona da yapacağım bilirim.
Şöyle yukarı çıkın gelin hadi. Bakın evimizde ışınlanmayı kullanıyoruz biz. Evet bakın gelin burası benim odam. Bakayım. Böyle çok ışıltılı.
Işıldı mı? Onun adı ışıltı. Alfabeyi öğren ilk önce.
Bakın burada oturma yerleri falan var. Neyse odamda çok gezmeyin. Gelin çıkın.
Abla bu arkadaşım birazcık beyin yok gibi.
Burası neresi? Gelin görün. Aa banyoymuş.
Abla sen göreceksin.
Muş mu? Çok özel bir banyo burası canım.
Abla.
Ha. Gitme gelin.
Sen göreceksin benim ne yapacağımı ona göre.
Tamam. Burası misafir odası. Akşam burada kalacaksınız.
Misafir odası?
Ha. Burada kalacakmışız kardeşim akşam. Neyse. Çıkın siz çıkın.
Tamam hadi birlik ben.
Bu arada gelin size bir şey göstereceğim. Ne oldu? Bakın şurayı görüyor musunuz? Bakın. Nereyi? Bakın burayı gördünüz mü?
Evet.
Oraya aslında çıkıp oradan insanları gözetleyebilirsiniz. Ama tabii ki de misafir olduğunuz için asla yapamazsınız. Neyse ben aşağı ışınlanmayı kullanacağım. İnin merdivenden.
Tamam.
Kardeşim.
Bir gelin bekleyin.
Kardeşim sana bir şey diyeceğim. Gel bir. Gel. Gel gel. Gel. Bir şey diyeceğim ya. Bu biraz fazla zengin. Ne oluyor? Bir şey olmuyor.
Sen bir onun yanına geç, ben ona yapacağım bilirim.
Geleyim. Ya bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Aa, buranın arkasında ne var? Ha, gelin size göstereyim. Tamam. Bakalım. Ve burası da bizim özel mi özel mutfağımız. Güzelmiş ama bizimki kadar değil, değil mi?
Evet.
Hem
En iyi dans eden kimse kazanıyor.
Yo, en iyi dans... Kanka nereye gidiyorsun? Zaten en iyi dans eden benim. Yo, yalan söyleme, benim. Gel buraya. Dur bakalım.
Tam bekleyin, bir gelin yanıma.
Nereye gidiyorsun kanka?
Gelin yanıma. Şimdi bu videoyu izledikten sonra dans yarışması yapacağız ve gelin ikiniz de. Abla sen al şu telefonu.
Tamam. Bu ne?
Şimdi videoyu izle. Bir telefonu al. Videoyu izleyin şimdi siz.
Kardeşim nereye?
Bekleyin, siz izleyin onu.
Iy kanka, çişini mi yaptın? Git.
<laughs> İkiniz de mi yaptınız cidden?
Ne? Ay.
<laughs> Abla ne oldu? Ben sana demiştim bana öyle yapma diye işte, bak böyle olursun işte. Videoyu izleyince öyle yarıyordu.
Neyse, en iyi dans eden kim ona bakmadık daha.
Tamam lan, altına işediniz, hani altınıza işediniz ya, artık yapabilirsiniz.
Tamam. Şimdi bize bak. Karşımıza geç. İlk kim dans eder? İlk Buse dans etsin. Buse dans et bakalım. Ey, dans ediyorum. Dın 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 dın
Altın ıslak ya, artık daha zor yaparsın.
dın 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 dın.
Altın ıslak olduğu gözüküyor.
Bu kadar. Şimdi sıra bende. Benimki daha iyi.
Altını ıslattığın için mi?
Ya. Dın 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 dın. Toto sallama dansı.
Şu videoyu da bir izleyin.
Bak bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Oo.
Şu videoya bir bak sen abla valla. Siz şu videoya da bir bakın.
Bakayım.
Siz şu videoya da bakın, ben bakmıyorum.
Gel kanka.
Ay, ay.
<laughs> Ne yaptınız be siz? <laughs> Buranın patronu benim ona göre. Gittiler ve bütün evde bana kaldı.
Yo, gitmedik.
Artık siz...
Emanet gelmiş. Hani?
<laughs> Abla görüşürüz. Siz altınızda işediğiniz yerlerde buluşacağız. Altınızda işediğiniz yani. Aa, abla vallahi. Abla vallahi sen çok kötü kokuyorsun ya. Görüşürüz. Ben vereyim. O işedik bokuna da gelirsin artık.
Ya
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Dedik biz ona prens, prenses her zaman yener. Prenses ilk video.
evet arkadaşlar. Ve Şuşu prenses rolünü oynadı. Çok güzel oynadı. Şuşu konuş bakalım. Evet, gerçekten de güzel oynadım.
Ve Şuşu'yu ve ablamı zor ettiğime.
Bye bye. Tabii gerçekte kuzeni. Kuzeni ve kuzeninin arkadaşı.
Evet. Evet.
Neyse o zaman hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şuşu'yu ifşa alıyorum. Şuşu artık aslında gerçekte biri değil. Bir tane biri oynatıyor ama onun adını söyleyemeyeceğim. Eğer 100 abone beni yaparsanız, eğer şey derseniz, eğer Şuşu'yu kim konuşturduğunu merak ediyorsanız 60 abone olduğumuzda bunu açıklayacağım.
A harfiyle başlıyor. A harfiyle başlayıp A harfiyle bitiyor.
Yo. Şuşu'yu o kişi kontrol etmiyor ki. Şu anda önümde duruyor. Yanımda değil. Yanımda Beliz duruyor arkadaşlar. Önümde biri var. O.
Evet, ben konuşturuyorum arkadaşlar. İsmini asla söylemeyeceğim.
Ama onun ismi bir... <laughs> Arkadaşlar <laughs> asıl söylediği en sonki kelimeden biri anlayabilirsiniz. İsmi Aslı değil ama. <laughs> Ve görüşürüz. Bay bay.